Oyun Hamuru Hamurcuk kanalı severler, yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Bugün sizinle Galatasaray'ın logosunu tasarlayacağız. Daha önceden Fenerbahçe'nin logosunu tasarlamıştık. Hemen başlayalım arkadaşlar. Önce kırmızıyla başlıyorum. Hemen şöyle iyice elinizde, avucunuzda ezin. Hemen ilk kırmızıyı yapalım arkadaşlar. Önce G harfini yapacağız. Bu yeterlidir arkadaşlar. Hemen sarıya geçelim. Bir kenara alın. Şimdi sarıyı hazırlıyorum. Siz de önce bunları hazırlarsınız. İnceliğini de göz kararı ayarlarsınız arkadaşlar. Çok ince olursa, bir de oyun hamurunuz biraz eski ise, uzun süredir oynuyorsanız bununla çabuk kopabiliyor. Yeni oyun hamurları çabuk kopmuyor. Şimdi bunu da hazırladık. Şöyle arkadaşlar. Önce G harfini bir yapalım birlikte hemen. Şöyle. Fazlalık olan kısmı alırsınız. Sorun değil. Şöyle. Biraz daha yukarı alayım. Şöyle. Kalsın. Şimdi gelelim sarıya. Sarıyı da içinden doğru başlatacağım şöyle. Şunun üstünden geçiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha incelteceğim sarıyı. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Güzel elinizle hazır şuradan kırpalım. Biraz daha aşağı alalım isterseniz. Şöyle.
Şöyle ayarlayın arkadaşlar. Evet. Şöyle Galatasaray. Biraz daha aşağı çekelim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar isterseniz 3 tane de yıldız yapalım Galatasaray'a. 4 tane pardon. 4 tane yıldızı vardı Galatasaray'ın değil mi? Şöyle. Galatasaray severler bilir. 4 yıldız. Şöyle arkadaşlar hazırlayın. Şöyle bastırın. Şöyle arkadaşlar. Şunu da hazırlayalım isterseniz belki yıl. Şimdi yıldızlarımızı yapalım. Arkadaşlar bu yıldız biraz uzun sürecek. Ben sizin fazla zamanınızı almak istemiyorum. Ben kısaca şu üstüne FB Galatasaray yazalım ve bitirelim bence. Yıldız siz denersiniz. Yıldızları yapmaktan vazgeçtim. Şöyle.
Evet, bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı çevrenizdeki arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyun Hamuru Hamurcuk kanalı severler, yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bugün sizinle arkadaşlar futbol kulüplerinden Fenerbahçe'nin logosunu tasarlayacağız birlikte. Hemen başlayalım arkadaşlar. Önce lacivertle başlayacağım. Şöyle kart yardımıyla arkadaşlar şöyle bastırın. Şöyle. Elinizle de yayabilirsiniz. Sonra da kartla da bastırabilirsiniz. Bu yeterlidir arkadaşlar büyüklüğü. Şimdi kartla uygun bir form oluşturacağız. İlk alt arka lacivert bölümü yapacağız arkadaşlar. Şöyle hafif kavis verin. Aynı şekilde buradan da yapıyorsunuz. Şöyle hafif kavis vererek. Sonra elinizle de gene tam olmadıysa kavisini tamamlayabilirsiniz. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Şu anda. Şuradan doğru tamamlıyorum. İsterseniz elinizle de yuvarlayabilirsiniz. Evet, buraya kadar tamamdır arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Burası tamam. Şimdi gelelim sarıya.
Şimdi sarıyı yapacağız arkadaşlar. Şöyle yerleştireceğiz. Sarıda da gene bunu bir aşağı alalım. Şöyle bastırın. Büyüklüğüne bakın. Yeterli değilse biraz daha açın. Sanırım artık yeterli olur. Şöyle bakalım arkadaşlar. Yeterli olup olmadığına. Evet. Şu anda yeterli gibi gözüküyor. Şöyle şuradan bir ayıralım. Bir de şöyle bir ayıralım. İşaretlediğim yerlerden keselim arkadaşlar. Şöyle kestik birinci parçayı. İkinci parçayı da alalım. Evet. Şöyle bir bakalım şimdi. Evet. Şöyle. Fazlalıkları <laughs> yok edeceğiz arkadaşlar. Kenarlardan hafif kavisli yapacağız. Şöyle. Kavisli şuraya alalım. Şurayı da gene hafif kavisli. Sonra belki düzeltilmesi gereken yerleri de düzeltebiliriz. Diğer renkleri de toplayalım. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet, gayet güzel, başarılı oldu arkadaşlar. Buraya kadar tamam. Bu şöyle kenarda dursun arkadaşlar. Şimdi geldik yaprak kısmına. Son yeşil renkle tamamlayacağız artık. Çok az bir kısmı kaldı. Yeşil rengimizi alalım hemen. Küçük bir parça. Bunun çok büyük bir parçaya gerek yok. Şu birinci parçamız olsun. Biraz daha küçültebiliriz.
Bir küçük yaprak buraya. Bir küçük yaprak buraya. Bir tane buraya. Evet, şöyle tamam arkadaşlar. Kartla da hemen üzerine birkaç çizik atalım. Evet, bu kısım da tamamdır arkadaşlar. Bunu buradan dikkatlice sökelim. Dikkatlice sökelim. Fenerbahçe logosunun üstüne şöyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, çalışmamız hazırdır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. <clears throat> Tabii isterseniz buna şey de yapabilirsiniz. Şuraya kenarına FB de yazabiliriz. Onu da yapalım isterseniz. Öyle bitirelim. Böyle tamamlayacaktım ama isterseniz şuraya F, sarıyla da B yapalım. Ve videomuzu tamamlayalım. Şöyle arkadaşlar. Evet. Videomuzu tamamladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızı çevrenizdeki arkadaşlarınızla paylaşırsanız, onlara tavsiye ederseniz çok memnun oluruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle çok güzel rengarenk bir uçurtma yapacağız. Ve şu anda başlıyoruz. Bir parça mavimden aldım. Evet, ilk parçam hazır.
Ve ikinci parçam. Biraz küçük oldu. Yeniden yapacağım bu parçayı. Son bir renk daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Onu da koyu maviden yapmak istiyorum. Evet, şimdi Uzunca da bir ip yapıyoruz ki uçurtmamız elimizden kaçmasın. Evet. Bu uçurtmamızın kuyruğu arkadaşlar. Kuyruğuna rengarenk kurdeleler yapabilirsiniz şu şekilde. Evet. Son bir kurdele daha ekliyorum. Ve uçurtmamız tamamlanacak. Şu şekilde. Evet, uçurtmamız hazır arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güzel videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.